Hayırlı günler, güzel bir günden hepinize günaydın bir tanelerim. Sabahın hayrı, bereketi üzerinize olsun inşallah. Yeni bir günden hepinize merhabalar. Nasılsınız bir tanelerim? İnşallah iyisinizdir. Beni sorarsanız çok çok iyiyim. Erkenden uyandım. Beş buçukta uyandım. Ekmeğe gittim. Her zamanki günlük rutinim bir tanelerim. Acebek topladım. Acebeklerim bir avuç var. Biraz daha bulurum şimdi. Erkenden kalktım. Şimdi her tarafları bir süpüreceğim. Güneş doğuyor. Şu an itibariyle bir tanelerim. Güneşi doğdurduk.
Hayrı, huzuru, rahmeti, bereketi üzerimize olsun. Hastalara şifa, dertlilere deva, borçlulara ödeme kolaylığı versin Rabbim. Gününüz kalbiniz gibi güzel geçsin inşallah. Yoğun bir gün beni bekliyor bir tanelerim. Ekmeği aldım, geldim, koydum, anneme bir baktım. Uyanmıştı, onu geri yatırdım, lavabosuna falan gitti. Şimdi buraları birazcık temizleyeceğim, çiçeklerime bir su vereceğim. Ve kısmet olursa bugün vergi dairesine gideceğim bir tanelerim. Bu YouTube için vergi dairesine gitmek gerekiyormuş ya canlarım. Hala onu beceremedim, gidip bir gittim. Yanlış yere gitmişim. Bakalım inşallah doğru yere gideceğim. Çok uzak ve hiçbir otobüs gitmiyor. Şimdi gidip baraj yolundan soracağım yani hangi otobüs gider diye. Arıcıklarım gelmiş, bal alıyorlar. Allah'ım onlar da rızkını arıyor bir tanelerim. Onlar da rızkını arıyor. Güzel bir gün bizi bekliyor inşallah bir tanelerim. Gün içinde görüşürüz. Dualarınızı esirgemeyin. Videolarımı izlemeyi unutmayın. Sonuna kadar izlerseniz kediciklerimizin maması çıkabilecek, yoksa hiçbir şey yok. <laughs> Günde birkaç video izlemeye çalışın imkan olanlar. İyi kalpleri bekliyoruz. İyilik kapınızdan hiç eksik olmasın bir tanelerim. Allah'a emanet olun şimdilik. Ben hemen işleri halledip yola çıkayım bir tanelerim. Yola çıktım canlarım, şans dileyin bana. Vallahi nereye gittiğimi de bilmiyorum. Önce gideceğim, bilet alacağım. Otobüslerin geçtiği yerleri soracağım. He. Bu arada pazar kurulmuş. Dün kuruldu da yani bugün pazar. Her şey güzel şimdi, sabah erken ya. Şu saatte nasıl oluyor? İki katlı oluyor. İki kat oluyor. Sonra bunlar yarı fiyatına düşüyor. En güzel domates altı lira. Bakın. Vallahi bilmiyorum ne zaman gider gelirim. Saat sekiz. dört kilo patates otuz. Yumurtalar. Adana sıcağında da yumurta satılır mı pazarda? Hiç almadım. Çok güzel bugün domatesler. Hmm, vallahi çok güzelmiş.
İnşallah erken gelirim de pazara yetişebilirim. Şeftali mükemmel. Daha fiyat koymamışlar. Armutlar. Şuradan otobüs döneceğim. Bilet alacağım. Ay arabalar. Mısırlar harika. Mis mis. Kilo on beş lira gözüküyor taze fasulye. Bu tarafa doğru gidiyor bizim pazar. on beş lira. Barbunya da yirmi lira. Şurada dacır var. Şuradan şöyle dolmuşa doğru gidiyorum. Tam on tane falan otobüse dolmuşa sordum. Hala o tarafa giden yok bakalım. Bekliyorum. Ay inşallah gelir ya. Neyin gittiğini de bilmiyorum. Hiç gitmediğimiz bir yön. Sadece diyorum ki işte vergi dairesine gider mi? Yok deyip gidiyor herkes. Yeni otobüsleri bekliyorum. Bin tane falan otobüs geçti. Ama hiçbiri gitmiyor ne hikmetse, neden? Hiçbir otobüs gitmiyorsa öyle bir yere yaptılar. Hala bekliyorum yılmadan. <laughs> Ay inşallah pazarımı falan kaçırmam. Umudum bir otobüs daha var. Belki o gider dediler. Onu bekliyorum. yüz on dört belki gider dedi biri. Tam bilmiyorum dedi. Bekliyorum bir tanelerim. Eninde sonunda geldim vergi dairesine. İşlemi uzun da sürse yaptırdım canlarım. Şimdi çıkıyorum çünkü şey gelecekmiş. Bir bana e-posta gelecekmiş. Onu bankaya götürecekmişim. Bankadan bir numara verip onu da geri buraya getirecekmişim. Sonrası için görüşürüz. Bir elime geldikçe sonuçları size bildiririm bir tanelerim. Şimdi buradan otobüsü dö- geldiğim otobüsü bulmam gerekiyor. Çünkü burası Yüreğir tarafına geçtik. Biz Seyhan'dayız ya. Bayağı uzak.
Aynı otobüsü bulmam gerekiyor. Çünkü yirmi tane falan otobüse sordum. Hiçbiri gelmiyordu. yüz on dört geliyormuş. Şimdi onu bekleyeceğim. Gerçekten zormuş yani. Vergi istisna belgesi alınıyor ya YouTube için. Onu almam gerekiyordu. Bayağı da durdum yani. Bir saattir buradayım. İşlemler uzun sürdü. Kaldı ki e, sonuç geldiğinde bankaya gidecekmişim. Bankadan I B A N numarasını geri buraya getireceğim. Gerçekten çok uzak. Acaba şu otobüs mü gelen? Ay kaçırmayayım. Ay şöyle oturayım bari. Yani canlarım, biz Seyhan'dayız. Yüreğir'e geldim. Ona göre düşünün. Bu otobüs de değilmiş. Yani şöyle diyeyim. Bu tarafa gittiğimde Seyhan Nehri var. Nasıl ben öbür taraftan geldim, Seyhan Nehri var. Yani Yüreğir'le bizim tarafı Seyhan'ı ortadan bölüyor. Ben şimdi bu tarafına geçtim. O zaman öbür tarafındaydım. Seyhan Nehri'nin bu tarafına. Aslında buradan yürüsem Taşköprü'den falan geçerim de hava çok sıcak ve çok uzak olabilir. Tam algılayamıyorum. Öbür taraftan gelsem algılarım da tersten geldim ben. Tamamen otobüs dolandı. Hala otobüsü bekliyorum. Gelmiyor. Her şey geldi. Her şey geçti. Nihayet bindim.
Sakın sakın. Oğlum, oğlum. Hadi gel, ay ben sana vereceğim, gel. Gel oğlum. Ay bak çayı döktürdün, al. Al gel. Gelebildim bir tanelerim, eve geldim, saat on ikiyi geçti şu an, yarıma geliyor. Bayağı bir uzun sürdü. İnince de şey yapayım dedim, çekeyim dedim, çekemedim. Kamera kapandı birden. Gittim işte işleri hallettim. Allah izin verirse vergi işini hallettik ama yine gidecekmişim. Eve bir numara gelecek, onu bankaya götüreceğim. Bankadan aldığım numarayı da geri oraya götüreceğim, vergi dairesine. Ondan sonra pin kodunun <laughs> gelmesini bekleyeceğiz. Böyle bir tanelerim, ben de yoğun bir gündü sabah. Gördünüz altıda başladım, beş buçukta ama altıdan sonrasını biliyorsunuz. Yoruldum ettim ama birazcık dinlendim. Gelince hemen bir sıcak çay verdi kız kardeşim yapmış. Şimdi de tost yaptık. Domates falan dedik. Annem falan yedi de geç olduğu için. Biz daha bir tost yiyeceğiz. Böyle canlarım, işlemleri hallettim. Şimdilik hallettim. Sonrakine de Allah büyük olsun, onu da o zaman göreceğiz. En azından gittiğim sonucu alabildim. Bu vergi istinat kağıdı oluyormuş. İstisna pardon, vergi istisna belgesi. En azından onu hallettik. İkinciye de kolay. Sadece bankanın numarasını götüreceğim. Gene uzak ama nasıl gidileceğini öğrendim en azından. Biz de böyle bir tanelerim. Şimdi işte kahvaltı gibi hem öğlen. Aşkım ben sana verdim ama hadi git. Hadi git. Oraya git.
Bizler de böyle bir tanelerim. Bugün bayağı yoğundum. Şimdi şey olursa bir <laughs> annem de gülüyor. Bir iki yani iki üç gibi biraz dinlenirsem pazara gideyim diyorum, gidebilirsem. Gene de gelirken bir domatesle hemen şey aldım. Kuru soğan aldım da. Gidebilirsem gideceğim. Hani gidemezsem de diye domatesle soğan aldım. Salça yapıyorum <laughs> orada da. Salça yaptığım video. Domates de çok güzeldi. beş altı liraydı kilosu domatesin. Çok güzeldi. Ben yine üç kilosunu on liraya aldım. Bolca aldım bakalım. Gidemezsem de gidersem de bakacağım. Bir şeyler alırım. Eğer çok yor- yorgunluğum çıkarsa sabah sekizde çıktım. on ikide gelebildim.
Bizde alınmış okula ha.
Annem de balkona git çıktı. Elif abla da mı hasta olmuş? Kaktüsleri de çok güzel seviyor. Bak hele şuna kadar su var bunun içinde. <laughs> Annem devamlı su dökmüş.
Dökmüyorum da dibinden açık olmadığından öyle dökünce öyle kalmış.
Evet, buna dökmemek gerekiyor.
Ee. Ee, ne kadar sıcak kız.
Yağmur sıcağıymış.
Aa. Keşke yağsak ya.
Bugün on ikide yağmur var diyor ama saat bakayım.
He.
Saat yarım olmuş. on ikide yağmur var dedilerdi.
Öyle mi dedi?
Ee, öyle gözüküyor. Görüşürüz. Bugünlük böyle oldu bir tanelerim. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun, sevgiyle kalın.